Günaydın değerli basın mensupları. Evet, seçimlerin üzerinden dokuz gün geçti. Dün gece Yüksek Seçim Kurulu almış olduğu kararla büyük ölçüde süreci rahatlattı. Hukuk güvenliği ve buna bağlı olarak sandık güvenliği konusundaki endişeleri de geçmişteki içtihatlarına uymak suretiyle giderdi. Önemli ölçüde giderdi. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin otuz bir ilçede sandık son, sandıkların yeniden sayılmasıyla ilgili talebini reddetti. Sadece elli bir sandıkta, ki bu sayım döküm cetvelleri ve sandık tutanaklarının olmadığı sandıklar bunlar, yeniden sayım yapılacak. Nitekim bu sandıklarda da sayım başlamış vaziyette. Şu ana kadar yapılan geçersiz oylar da dahil sayımlarda e, anlaşılan tabloyu değiştirecek, sonuçları değiştirecek bir husus ortaya çıkmayacak. Ee, bizim elimizdeki sonuçlara göre geçersiz oy sandıklarının yüzde doksan altısı sayılmış vaziyette. Yüksek Seçim Kurulu verileri de, bunun ne kadarı Yüksek Seçim Kurulu verilerine yansıdı bunu bilmiyoruz ama Yüksek Seçim Kurulu verilerine göre de Sayın Ekrem İmamoğlu on dört bin beş yüz otuz iki oyla önde gidiyor. Şimdi bu şu an itibariyle artık hukuken de vicdanen de Sayın Ekrem İmamoğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili mazbatanın verilmesinin önünde hiçbir engel kalmamıştır. Sayın İmamoğlu bir Nisan sabahı nasıl İstanbul'un seçilmiş belediye başkanıysa şu anda da İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Dolayısıyla mazbatasının da bir an önce kendisine verilmesi lazımdır. Onun dışında yapılacak olan bu diğer olağanüstü itiraz yolları, şunlar bunlar, bu, bu kumpaslar, bunların hepsi devam edebilir ama artık Ekrem İmamoğlu mazbatasını alıp görevine başlamalıdır. Tabii dün akşam olan bir başka husus daha var. Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcileri Büyükçekmece'de yapmış oldukları, Büyükçekmece ile ilgili yapmış oldukları müracaatın da reddedileceğini anlayınca bu müracaatı geri çektiler. Ama bu sabah Büyükçekmece'den, Büyükçekmece'den çok ciddi feryatlar yükselmeye başladı. Büyükçekmece polis kaynıyor değerli basın mensupları.
Polis deyince bu hafta polis haftası, ben Türk polisinin polis haftasını kutluyorum ve bugün tüm vatandaşlarımıza yapmış oldukları hizmetler nedeniyle de kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ama burada polisin, açık söyleyeyim, siyasete alet edilmesi var. Bazı evlere polislerin üç defa gittiği söyleniyor. Ne arıyorlar? Usulsüz kayıt var mı? Seçmen kaydırılmış mı, kaydırılmamış mı? Arkadaşlar, Yüksek Seçim Kurulu seçmen listelerini kesinleştireli çok zaman oldu. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları kesin. Bakın, yapılan şey çok açık. Önce sandık kurullarına baskı yaptılar, olmadı. Sonra ilçe seçim kurullarına baskı yaptılar, o da sökmedi. İl seçim kurulu bas, il seçim kurullarına baskı yaptılar, o da çalışmadı. Yüksek Seçim Kurulu'na baskı yaptılar, o da olmadı. Şimdi döndüler, seçmene baskı yapıyorlar. Kimsenin Türk polisini siyasi mülahazalarla vatandaşları terörize etmek, vatandaşlara korku salmak amacıyla kullanmaya hakkı yoktur. <clears throat> Ben şunu açıkça söylüyorum. Seçimlerden önce seçmen listeleri askıya çıkmış. otuz bir Ocak tarihine kadar bu listelere yapılan itirazlar yapılmış. Bu listelerde biraz sonra da söyleyeceğim. Gerekli düzeltmeler de yapılmış. Bazılarını seçim kurulları kabul etmiş, bazılarını seçim kurulları kabul etmemiş. Ama bu itiraz süreci bittikten sonra bu listeler kesinleşmiş. Dolayısıyla kesinleşmiş bu listeleri kim kesinleştiriyor? Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları da kesin. Yani şimdi seçim bitmiş, bu listeler üzerinden uyuşmazlık çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu mümkün değil. Yani iş bitmiş otuz bir Ocak tarihinde, şimdi bunun üzerinden kesinleşmiş Yüksek Seçim Kurulu'nun, bakın dün Barolar Birliği'nin açıklaması var. Yüksek Seçim Kurulu'nun kesinleşmiş kararları üzerinden itiraz yapılamaz diyor. İtiraz edilemez diyor. Bunlar çok açık. Tekrar ediyorum. O polisleri oraya gönderen, Adalet Bakanı da, İçişleri Bakanı da istifa etmelidir. Efendim bizim elimiz nasıl çuvalların içinde olur? İşte böyle olur. Elinizdeki gücü kullanarak olur. Mülkiye müfettişleri orada. Polisler orada. Savcılar orada. Ne oluyoruz arkadaşlar? <clears throat> Çok açık söyleyeyim. Bir daha tekrar ediyorum. Eğer bu listelerde hukuksuzluk, kanunsuzluk varsa bu bir şey gösteriyor. AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin örgütleri çalışmamıştır. Bunun hesabının sorulacağı yer de Yüksek Seçim Kurulu değildir. İçişleri ve Adalet Bakanları üzerlerine düşen görevleri yapmamışlardır. Devletin tüm verileri elindeyken gerekli incelemeleri yapamamışlardır. Benim örgütüm ise Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, İstanbul örgütü, Büyükçekmece örgütü gerekli itirazları yapmış. Neden AK Parti örgütü gerekli itirazları yapamamış? Yani şimdi bakın <clears throat> üç yüz elli dört usulsüz kaydedilen, dün anlatmıştım. Hani yolsuzluk yaptığı söylenen listelerde e, görevlinin belediyeden nüfus işlerine geçen ve <clears throat> hakkında muhtemelen valiliğin, kaymakamlığın araştırma yapmış olması gereken, onların oluruyla bu göreve başlayan sorumlunun ama daha sonra tutuklanmış on yedi Ocak'ta yapmış olduğu üç yüz elli dört kayıt, usulsüz kayıt dahil bizim yapmış olduğumuz itirazlar neticesinde yedi yüz elli dört kişinin seçmen kaydı silinmiş. Adalet ve Kalkınma Partisi örgütleri biz bu itirazları yaparken neredeymiş? <clears throat> Şimdi bundan daha önemli bir husus var. Dün akşam bakıyorum, sözcüler müthiş bir algı operasyonu. Büyükçekmece'de çok büyük yolsuzluk var. On binlerce usulsüz kayıt falan. Bugün oralarda polisler. Arkadaşlar ben size bazı rakamları şimdi burada net olarak vermek istiyorum. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde Büyükçekmece'de kayıtlı, belli Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçiminde Büyükçekmece'de kayıtlı seçmen sayısı yüz yetmiş iki bin üç yüz elli bir. otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalli idare seçimlerinde de kayıtlı seçmen sayısı yüz yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş üç.
Bunların yani seçmen sayısı kaç kişi artmış? iki bin dört yüz yirmi iki kişi artmış. Bu artan sayının da yedi yüz altmışı yeni seçmen olan genç seçmenler. Yani sonuçta burada iki bin kişi bile yok yeni gelen. Nerede on binler kaydırılan, şu olan, bu olan? Öyle gözüküyor ki İstanbul'da seçimlerin bittiğini gören Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunu gören Adalet ve Kalkınma Partisi yetkilileri büyük bir şok yaşamaktadırlar. Bu nedenle de her yerden bir sorun çıkartmaya uğraşmaktadırlar. Ama çok açık söyleyeyim. İşin rengi ortadadır. Bir şey hatırlatacağım. İstanbul'da otuz dokuz ilçe belediyesinin yirmi dördünü Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkan adayları kazandı. Kazanan bu belediye başkanlarının oylarını sayan sandık kurulları da Büyükşehir Belediye seçimi kazanan Büyükşehir Belediye Başkan Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun oylarını da sayan sandık kurulları aynı. E şimdi Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanları seçilince milli irade, Ekrem İmamoğlu'na oylar gidince şaibe. Buna kargalar da iyi güler. Ben çok açıkça şunu ifade ediyorum. Artık milleti rahat bıraksınlar. Yani söylüyoruz. Biz buradayız. Örgütlerimiz burada. Parti burada. Baştan itibaren şu sloganla yola çıktık. Oy namustur, dokundurtmayız. Kazandığımız seçimi de kimseye çaldırtmayız. Değerli basın mensupları, hep söylüyorum. Türkiye'nin gündemi son derece ciddi, ekonomi son derece kırılgan bir vaziyette. Ekonominin bu kırılganlıklarının sebeplerinden bir tanesi de siyasi istikrarsızlık ve hukuk devletinin önemli ölçüde yıpratılmış olması. Türkiye bir an önce bu sıkıntıdan kurtulmalıdır. Belediye başkanlığı seçimleri artık bitmiştir. Belediye başkanları bir an önce görevine başlamalıdır. Bir kez daha tekrar ediyorum. Hukuken de vicdanen de bir an önce Büyük İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na mazbatası verilmelidir.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na artık kavuşmalıdır. O da icraata başlamalıdır. Türkiye'de diğer taraftan bakın bugün itibariyle yine zamlar aldı başını gitti. Ekonomide çok ciddi sıkıntılar var. Yurt dışına gideceklermiş, Türk ekonomisini anlatacaklarmış. E buyurun anlatın. Sormayacaklar mı size? Ya yani şu sandıkta belediye başkanlığını, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı devretmemek için, vermemek için bu kadar mızıkçılık, bu kadar oyun bozanlık yapan bir hükümete biz nasıl güveneceğiz? Onun bizim hukukumuza sahip çıkacağına nasıl inanacağız da Türkiye'ye geleceğiz demeyecekler. Bunu bitirin. Milletin ufkunu karartmaktan, İstanbul'un da Büyükşehir Belediye Başkanı'na kavuşmaktan mahrum bırakmayın. Vazgeçin milletin ufkunu karartmaktan diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Buyurun, sorularınız varsa alayım. Tabii buyurun.
Efendim, e, AK Parti kanadından bu itirazlarla ilgili tam kanunsuzluk gerekçesiyle olağanüstü itiraz hakkımızı kullanabiliriz şeklinde bir açıklama geldi. Hem bununla ilgili değerlendirme isteyeceğim. Hem de C H P'nin birçok ilçede e, itirazlarının reddedildiği haberleri paylaşılmıştı. Bununla ilgili son durum nedir? Siz nasıl bir süreç işleyeceksiniz?
Ta başından itibaren bizim yapmış olduğumuz itirazlarda e, Yüksek Seçim Kurulu geçmiş içtihatlarına uyduğunu söyleyerek ya da başka gerekçelerle itirazlarımızı reddediyor. Örneğin bir Balıkesir hadisesi, yani Millet İttifakı'nın itirazının olduğu Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili itirazlarımızın tamamı reddedilmiştir. Buralarda tabii sıkıntılarımız vardır. Özellikle başta bu hukuksuz itirazların e, ne diyorlar, kör delille yapılan itirazların, delilsiz yapılan itirazların, kör itirazların e, bizleri çok rahatsız ettiğini her seferinde ifade etmiştik. Biz diyoruz ki bundan rahatsızız. Onlar diyorlar ki siz sayımdan rahatsızsınız, rahatsızsınız. Bizim rahatsızlığımız, tekrar söylüyorum, sayımla falan ilgili değildir. Bizim rahatsızlığımız hukuksuz sayımlardır. Evet, bir soru da.
Olağanüstü itiraz hakkı.
Ee, şimdi olağanüstü itiraz hakkı yine tabii mevzuatta olan bir şey. Ama şunu söylüyorum, tam hukuksuzluk nedeniyle diye başladığınız andan itibaren orada bulunan mülki amirlerin, orada bulunan yani Türkiye'de, Türkiye'de görev başında olan Adalet Bakanı'nın, İçişleri Bakanı'nın nerede olduğunu sormak gerekiyor bu işler yapılırken. Niye o zaman fark etmediniz? Yani Türkiye kim yönetiyor? yirmi dört Haziran'dan sonra da Bütün sorumlulukları üzerine alarak bir tek kişi parti devleti Türkiye'yi yönetiyor. Niye tespit edememişler bu tam e, hukuksuzlukları? Yani çok açık ifade edeyim, bütün bunları idare, iddia edenler eğer bu iddialar doğruysa kendi beceriksizliklerini itiraf etmiş oluyorlar. Evet.
E, efendim, e, Ali İhsan Yavuz sandık başlarında e, FETÖ'den ihraç edilenler var mıdır acaba merak ediyorum dedi. Sizin bununla ilgili bir açıklamanız da oldu ama şimdi bu sandık kurulu başkanları nasıl belirleniyor? Yani böyle bir e, FETÖ'den ihraç edilmiş.
Şimdi sandık kurullarına, sandık kurulları başkanları seçim kurulları tarafından kendilerine verilen listelerden bütün taramalar yapılarak, bütün şeylerden G B T taraması, diğer şeyler, kanuni taramalar yapılmak suretiyle belirleniyor. Ben de ona şaşırıyorum işte. Yani sandık kurullarının başında FETÖ soruşturması geçiren ya da FETÖ soruşturması nedeniyle görevden alınmış insanlar var ne demek? Bunu nasıl atlarsınız? Yani bunlar olacak işler değil ama bunun bir anlamı var. Ben de diyorum ki siz bu sandık kurullarının başlarına, başlarında böyle insanlar varsa bu insanları sandık kurullarının başına yerleştiren sizin seçim kurullarınız ve sizin idare amirleriniz. İdare amirleriniz. O zaman burada başka bir şey var. Burada eğer bir sorun çıkarsa seçimi çalabilmek için bir maymuncuk yerleştirildiğini iddia ediyorum ben de. Burada bir kumpas var. Organize işler var seçimi çalabilmek için. Ama şimdi bakıyorsunuz iktidar kanadı organize işler, kumpas. Yani zaman zaman diyorum ki Allah'ım aklımıza mukayyet ol. Bir seçimi bile becerememişler. Tabii bunun hiçbiri, bunların hepsi hilaf-ı hakikat. Seçimi kazanamayınca oyun bozanlık yapmak için, mızıkçılık yapmak için gerekçe bunlar. Başka hiçbir şey değil. Ama tekrar söylüyorum. Seçimi kazanamadığında mızıkçılık yapan bir yönetim tarafından yönetilen bir ülkede demokrasiye de hukuk devletine de güven olmaz. Demokrasiye ve hukuk devletine güven yok ise milletin cebi boşalır. Milletin işi azalır. Milletin aşı azalır. Artık bu iş bitmelidir. Evet, teşekkür ediyorum.
Efendim, e, yani son Bir sorum daha olacak da bu bununla ilgili. Yani şimdi mesela Y S K'nın bir sistemi var. Y S K Başkanı bu sistemin çok güvenilir olduğunu anlattı. İşte, e, gerek işte o mükerrer oylar, hayali seçmenlerle ilgili, gerekse sandık kurullarında işte oluşturulurken bunların hepsinin denetimini Y S K yapıyor sonuçta. Eğer böyle bir şey ortaya atılırsa, iddia ortaya atılırsa bu Y S K'nın aslında, e, bu işi yapamadığını mı gösterir? Yani üstünde çok büyük ağır yük olmuyor mu?
Şimdi bakın şunu söyleyeyim. Yani biraz önce ifade ettim. Bu sadece e, Y S K'nın görevini yapamadığını değil, bu ülkede seçimlerin arızasız e, bir şekilde yürütülmesinden sorumlu olan iktidarın da görevini yapamadığını gösterir. Onun için baştan beri söylüyorum. Yani Adalet Bakanı'nın da İçişleri Bakanı'nın da bu durumda önce sandıkların içinde bir bakıyoruz. Kendi güçlerinin elleri var. Bugün sabah Büyükçekmece'de dolaşıp ev ev dolaşıyorlar. İnsanları terörize ediyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız mazbatasını almış. Neyin peşindeler ben onu anlamıyorum. Yani bu kadar terörize ediyorsunuz, bu kadar sıkıntı yaratıyor. Bu bir tek bir şey gösterir. Ya çok beceriksizsiniz, bir seçimi bile sorunsuz yaptıramadınız ya da çok mızıkçısınız. Seçimi kazanamayınca oyunu bozuyorsunuz. Oyunu bozmaya kalkıyorsunuz. Evet.
Son bir sorum daha olacak efendim. Şimdi, e, Cumhurbaşkanı on dört bin oyla kimse işte seçildim demesin. Böyle bir tartışma var. Dün de değindiniz açıkçası aslında ama şimdi AK Parti'nin de üç oyla, beş oyla, on oyla aldığı yerler var. Ee, bir kez daha hani bununla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz? on dört bin oy bir yerde, üç oy, beş oy, on oy bir yerde.
Şimdi e, kanun açık, demokrasinin kuralları açık. Bir oy fazla olsa dahi dediğim gibi seçim bir oyla da kazanılır. Bunun öyle istisnası şusu busu yok. İşte görüyorsunuz yani kendilerinin de Artvin'de şurada burada belli ilçelerde kazandıkları iki üç oyla kazandıkları yerler var. Bizim on on beş oyla kaybettiğimiz yerler var. Dolayısıyla bu kriter doğru bir kriter değil. Ama bir başka olay daha var. Şu anda Sayın İmamoğlu İstanbul seçmeninin yüzde kırk sekiz nokta sekizinin yani yüzde kırk dokuzunun oyunu almış vaziyette. Sayın Erdoğan ilk defa İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda oyu yüzde yirmi beşti arkadaşlar. Burada öyle sayılar üzerinden meşruiyet tartışmasını tartışması başlatırsak mahcup olurlar. yüzde otuz dörtle başbakan olmuştu. Tekrar söylüyorum, mahcup olurlar.
İstanbul'un yarısının oyunu almış bir e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na sen İstanbul'u temsil edemezsin demek hiç kusura bakmayın insafla bağdaşmaz. Evet.
Efendim, AK Parti'nin Büyükçekmece'de başvurusunu çektiğini söylediniz ama AK Parti Yüksek Seçim Kurulu temsilcisinin bir açıklaması oldu. Ee, Büyükçekmece'de başvuruyu çekmedik şeklinde bir e, açıklamaydı. Bu değerlendirmeniz ne olacak acaba?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Öyle anlaşılıyor ki başvurunun reddedileceğini anlayınca dün akşam itibariyle başvurularını çekmişler. Bugün bu başvuruyu biraz daha ete kemiğe büründürme ihtiyacını duymuşlar. Sabah polisleri Büyükçekmece'de halkın üzerine göndermişler. Ev ev dolaşıyorlar. Bazı evlere söyledim. Üç defa gitmişler. Şimdi öyle anlaşılıyor ki olağanüstü itiraz mekanizması çerçevesinde bir itiraz yapmaya hazırlanıyorlar. Olay bu. Çünkü bizim Yüksek Seçim Kurulu'ndaki temsilcimizin sabah daha buraya gelmeden önce konuştum. Bana verdiği, bana verdiği bilgi AK Parti'nin Büyükçekmece ile ilgili talebini dün akşam geri çektiği yönünde. Demek ki dosyayı yeniden tekemmül ettirmeye uğraşıyorlar. Kendileri de yetersiz bulmuş bu dosyayı. Ama olmaz. Bitti. Seçmen listelerinin Yüksek Seçim Kurulu tarafından otuz bir Ocak'ta kabul edilmesiyle bu listeler kesinleşti. Bu listeler üzerinden yeniden beğenmedim, bu listeler hatalı demenin hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Bir tek kendi örgütlerinin bu listelere itiraz sürecinde yeterince çalışmadığını gösterir. Eğer tam hukuksuzluk, yani bir suç varsa o da Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın da bu süreçte yeterince dikkatli olmadıklarını, çalışmadıklarını gösterir. Teşekkür ediyorum.